Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Ankara'da gazetecilerle bir araya geldi. Yılmaz, milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücretle ilgili kritik tarihi açıkladı. Yılmaz, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun mevzuat gereği bir Aralık'ta çalışmalara başlayacağını duyurdu. Yılmaz şunları söyledi. Bu yıl asgari ücrete yüzde yüz on dört zam yapıldı. Asgari ücret artışı enflasyonun çok üzerinde oldu. Üstüne bir de asgari ücrete kadar olan ücretlere vergi muafiyeti getirildi. Bunun bütçeye maliyeti beş yüz milyar lira oldu. Asgari ücret belirlenirken müzakereler üçlü mekanizmayla yürütülüyor. Sadece kamunun perspektifi zammı belirlemekte yetmez. İşçi, işveren tarafları da var. Sosyal diyalog mekanizması yürütülmeden perspektif belirtmek doğru olmaz. İşverenler de işletmelerin devamlılığı, kayıt dışılığın önlenmesi gibi yaklaşımlarla masada olacaktır. Tarafların söyleyeceklerini görelim. Yılmaz, emekli maaşlarına yönelik ocak zammına da değindi. Yılmaz şunları söyledi. Emekli maaşlarında reel olarak ciddi artışlar oldu. Ancak son dönemdeki enflasyon emekli maaşında da tartışma yarattı. Yıl sonunda memur zammının ne olacağı toplu sözleşmeyle belli. Memurun zammı memur emeklisine de yansıyacak. İşçi emeklileri biraz daha azalıyor normalde. Orayı dengelemek gerekiyor gibi bir durum var. yedi bin beş yüz lira altındaki maaşlar için bütçe imkanlarını zorlayarak elimizden geleni yapacağız. Ama bunu yaparken depremi unutmamak lazım. Enflasyonla mücadeleyi unutmamak lazım. Ücret zamlarına ilişkin değerlendirme yapan Yılmaz, enflasyonla mücadele toplumsal fedakarlık da gerektiriyor. Sosyal medya veya başka mecralarda gerçeklerden kopuk algı oluşturulması kalıcı refah artışı getirmiyor. Denge çok önemli. Belli bir kesime zam yapıp diğerlerine yapılmazsa denge bozuluyor. Adaleti sağlamalı, kaynaklarımızı denge gözeterek kullanmalıyız dedi. Kur korumalı mevduatla ilgili konuşan Yılmaz, on yedi Kasım itibariyle hesapların altı yüz kırk milyar lira azalarak iki trilyon yedi yüz altmış sekiz milyar lira olduğunu belirtti. Yılmaz, kur korumalı mevduat uygulamaya girdiği gün için ihtiyaçtı. O günlerde devreye girmeseydi üstlendiğimiz maliyet daha yüksek olabilirdi. Geçici bir adım olarak görüldü ve o konuda kanuni düzenlemede geçici yapıldı. Aşamalı bir şekilde buradan çıkıyoruz. Bunu da döviz kuru piyasasında sorun yaratmadan yapıyoruz. Ani bir şekilde kur korumalı mevduatı bitirme gibi bir perspektifimiz yok diye konuştu. Cevdet Yılmaz enflasyonda tek haneyi iki bin yirmi altıda yakalayacakları mesajını verdi.